Doktorumuzu çağırıyorum. Efendim, kadın hastalıkları uzmanı Doktor Hakan Özörnek geliyor. Hoş geldiniz Hakan Bey. Merhabalar efendim. Buyurun. Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyiz vallahi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi vallahi. Hastalarınız nasıl? Bu aralar artış var mı tüp bebekle ilgili?
Hastalar iyi. Hastalar her zaman iyi. Tüp bebekle artış var. Şöyle ki,
Çünkü bu yeni yasayla birlikte hani biraz çekimserlik de olmuş olabilir. Çünkü şanslar azaldığı için.
evet, ilk başta birazcık çekimserlik oldu ama çok bizim başarımıza yansımadı açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bir de artık yavaş yavaş mevsimin değişmesiyle herhalde insanların duyguları da değişiyor.
Evet, şu anda çok etrafımda hamile var benim de. Herhalde bir mevsim.
Dolayısıyla da insanlar üreme içgüdüsü biraz artmış durumda.
Evet. Ne baharda.
Baharın gelmesiyle gerçekten etkileniyor insanlar yani.
Doğru. Bugün şimdi yine tüp bebeği konuşacağız ama tüp bebek tedavisi hangi durumlarda uygulanabilir ve kimlere uygulanamaz?
Tamam.
Bunun belli bir kriterleri var mı?
Şimdi tüp bebek tedavisini uygulamak için 3 tane temel şeye ihtiyacımız var. Bir, baba adayından sperm hücresine, yani erkeğin döl hücresine ihtiyacımız var. İki, kadında yumurta hücresine ihtiyacımız var. Bunları biz birleştirdik, döllendi. Döllendikten sonra üçüncüsü de bunların yaşayacağı 9 ay sağlam, sağlıklı bir rahime ihtiyacımız var.
Hı hı.
Eğer bu üç faktör varsa, yani baba adayında sperm, anne adayında yumurta ve anne adayında yine rahim, o zaman tüp bebek uygulayabiliyoruz bu hastalara.
Hı hı. Peki başarı oranı nedir tüp bebek tedavisinde şu anda?
Şimdi başarı oranı kadının yaşına bağlı olarak değişen bir faktördür. Onun için biz hastalarımıza genellikle eğer çocuk isteğiniz varsa mümkün olduğunca vakit kaybetmeden bir hekime veya bir merkeze başvurmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Ama mesela erkekte ya da kadında da farklı farklı hani kusurlar olması başarıyı etkiliyor değil mi? Hani kadında değil de erkekte olursa.
Çok fazla olmamakla birlikte eğer problem erkekte ise, kusurdan ziyade problem <laughs> lafını tercih ediyoruz biz.
Ya evet diyelim. Evet doğru.
Problem erkekte ise kadında gebelik mekanizması iyi çalıştığı için biraz daha şansı oluyor.
Hı.
Şöyle rakam vermek gerekirse 30 yaşın altında tek bir embriyo transfer ettiğimiz hastalarda, ki şu andaki yönetmelik bunu gerektiriyor, aşağı yukarı 3'te 1 şansımız var.
Hı.
İki embriyo transfer edebildiğimiz vakalarda bu şans %45'lere çıkıyor. Fakat laboratuvar teknolojisindeki değişimlerle çok yakında bu hastalarda da, yani tek veya iki embriyo olan hastalarda da %50'lere varan bir gebelik elde edeceğiz.
Mesela şu anda 35 yaşın altında bir bayan size başvurduğu zaman şansı kaç?
Evet.
Bir kere bir embriyo konulabiliyor değil mi?
3'te 1. 3'te 1.
Üçte biri.
Tek embriyo konulabiliyor, 3'te 1 şansı var.
Peki Türkiye'de ne kadar zamandır uygulanıyor tüp bebek tedavisi?
Tüp bebek tedavisi 80'li yıllarda başladı Türkiye'de. İlk dünyada 1978'de ilk İngiltere'de başladıydı. Daha sonra Türkiye'de ilk yapan merkez Ege Üniversitesi'dir.
Ege Üniversitesi'nden sonra işte oldukça yayılmıştır. Şu anda sanıyorum 120 tane merkez var Türkiye'de tüp bebek tedavisi yapan.
Hı hı.
Bunların çoğunluğu %70 civarı özel merkezler. %30'u da devlete ait, işte üniversite veya devlet hastanelerinde yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de gerçekten çok başarılı olan merkezler var. Çünkü ben 8 yıl Almanya'da çalıştığım için orayı da biliyorum, burayı da biliyorum.
Hatta diğer ülkelerden de çok gelenler var değil mi?
Diğer ülkelerden gelen, yani sağlık turizminde tüp bebek gerçekten önemli faktörlerden bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü pek çok ülkede bu kadar, yani bizde çocuk önemli olduğu için biz çok ehemmiyet veriyoruz olaya ve gerçekten üstüne titriyoruz.
Evet.
Yani nedir mesela? Eğer bir kadının diyelim ki yumurtası en olgun noktasına akşam saat 8'de geliyorsa 8'de bir arkadaşımız geliyor, o döllenme işlemini o saatte yapıyor.
Onun da saati mi var öyle?
Almanya'da hayatta bununla ilgilenmezler. Saat 4 oldu mu kaparlar giderler.
Hani gün olduğunu duydum da saat olduğunu ilk defa duyuyorum. Bu kadar detay yani.
Eğer şey olursa yumurtayı olgun olmadan, şimdi mesela bizim ilaçsız tüp bebek dediğimiz bir tedavi modeli var.
Hı hı.
O tedavi modelinde yumurtaları olgun değilken toplayıp dışarıda olgunlaştırıyoruz.
Hı.
Laboratuvar şartlarında olgunlaştırıyoruz. Onun da olgunlaşma bir süresi var. Onu yani sen yarın sabah 8'de olgunlaş diyemiyorsun yumurtaya.
Hı. <laughs> Evet.
O ne zaman olgunlaşırsa o saatte yapmak biraz daha avantajlı oluyor.
Hı hı.
İşte yani çiftleri çocuk sahibi yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü çocuksuzluk Türkiye'de gerçekten büyük bir problem.
Çok. Ama bunu da zaten yaşayan bilir herhalde değil mi? Hani çocuk sahibi olan birinin anlaması çok mümkün değil.
Evet, evet tabii ki. Çocuk sahibi olan biri mümkün değil anlamıyor.
Anlamadım.
Yani ne olacak canım diyor ama çocuk sahibi olmayan biri o yaşadıkları, kendi içinde yaşadıkları.
Hı hı.
Çünkü iki tane gerçekten hastalık vardır. Niye benim başıma geldi diye sorarsınız. Bir tanesi kanserdir, bir tanesi de kısırlıktır, yani çocuksuzluktur.
Doğru. Doğru. Hı hı.
Bir de tek kişinin problemi değil. En az iki kişinin problemi çocuksuzluk.
Evet, doğru.
Yani siz kendi kendinize yaşayamazsınız evinizde.
Hı hı.
Türkiye'de biraz daha geniş tabii. Aile karışır, aileyi bırak sülale karışır, sülaleyi bırak mahalle karışır.
Doğru. Hadi torun torun. Ama bunu sen ailene anlatamazsın değil mi?
Yani bütün pek çok insan için çok şeydir ve Türkiye'de aile kavramı kadın erkek değildir. Kadın erkek çocuk olarak aile kavramını oturtmuşuzdur.
Hı hı.
Onun için de yani o insanlar için çocuğun ne kadar önemli olduğunu bildiğimiz için mutlaka yapacağız diye uğraşıyoruz.
Doğru. Zaten o uygulamadan da sonuç olumlu çıkarsa herhalde değil mi? O çiftten mutlusu dünyanın en mutlu insanı olur herhalde.
O tabii ki, o tabii ki ama bazen de şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bir hastam vardı. Geçen hafta İzmit'ten geliyor hasta hatta. 27 yıldır çocuğu olmuyormuş.
Of.
Dedik ki gebelik testim pozitif, hadi gözün aydın. Ben dedi doğurmadıkça inanmayacağım.
Ben de onu söyleyecektim. İnanmamışlar herhalde 27 seneden sonra.
Yani ben dedi inanamadım dedi.
Ay.
İnşallah yani sağlıklı bir şekilde doğuma kadar giderse hep birlikte mutlu olacağız.
Şu anda hamilelik süreci devam ediyor.
Devam ediyor, devam ediyor tabii ki.
Kaçıncı ayda az kaldı mı?
Yok, geçen hafta daha sonucu aldık. Onun için daha yeni.
Ha daha iyi. Ay, bize de haber vereyim, merak ederim.
<laughs> Tamam söyleriz tabii ki.
<laughs> Peki başvuran bir kişi hangi tetkikler yapılıyor? Hangi aşamalardan geçiyor?
Şimdi bir kere başvuruda mutlaka erkek ve kadını birlikte istiyoruz. Yani Eskiden bir adet vardı, kadın gelirdi, sen bir git bakalım sende bir şey yoksa ben gideyim diye.
Hmm. Evet.
Çift olarak alıyoruz. Erkekte çok basit bir sperm testiyle. Sperm testinde dikkat ettiğimiz noktalarda genellikle şunlar: spermin sayısı önemlidir ama sayısı kadar hareketliliği ve şekli de önemlidir. Bu üç parametreye bakıyoruz. Hepsi belli sınırların üzerinde olması gerekiyor. Kadında biraz anlattıkları hikayeden de yönlenmek şartıyla genellikle yumurtlama ile ilgili bir problem var mı? Önce onu araştırıyoruz. Mesela polikistik yumurtalık dediğimiz bir hastalık var. Yumurtalıklarda böyle küçük küçük kistikler oluyor. Ne yapar? Adet düzensizliği yapar ve düzensiz yumurtlama yapar. Yani bir sene 12 aysa bu kadıncağızlar 3 ay yumurtlar, 9 ay istirahat eder, yumurtlamazlar.
Hı.
Buna bakıyoruz. Hormonal değerleri bizim için önemlidir. Belki bir menopoz veya menopoz öncesi durumla karşı karşıya olduğumuz için hormonlarına bakarız. Bir ultrason yaparız mutlaka. Yumurtalıkların durumu, rahimde işte bir etmeni dediğimiz, polip dediğimiz bir oluşum var mı veyahut yani olacak gebeliği engelleyecek bir takım faktörler var mı? Onlara bakarız. Bütün bunların sonucunda aşağı yukarı 100 hastanın 85'inde bir sebep ortaya çıkıyor ve diyoruz ki sizdeki sebep bu.
Hı.
100 hastanın 15'inde de herhangi bir sebep bulamıyoruz. Bütün testler pürüpak.
Peki sebep bulduklarınıza da tüp bebek tedavisi uyguluyor, bulamadıklarınıza da mı uyguluyorsunuz?
Bulamadıklarımıza da uyguluyoruz. Çünkü o insanlar esasında benim kısırlık sebebim ne diye gelmiyorlar, ben çocuk <laughs> istiyorum diye geliyorlar.
Hı.
Dolayısıyla onlara çocuk sahibi yapmaya çalışıyoruz.
Belki hani o sebep bulamadığınız kişiler seneler geçtikçe hani doğal yolla kalabilirler ama hani tahammülsüz oldukları.
Belki ama tahammülsüz tabii ki. Yani sonuçta 10 senedir mesela çocuğu olmuyor, gelmiş bir sebep bulamıyoruz. Mutlaka bir sebep var ama biz bulamıyoruz. Yani şu andaki tıbbın geldiği nokta o derecede hassas değil. O çocuk neden olmuyor bilemiyoruz. Ama sonuçta bir şekilde o çifti çocuk sahibi yapabiliyoruz.
Hı hı.
Önemli olan da o zaten. Çünkü mutlaka vardır. Yani sebepsiz kısırlık atıyorum bundan 30 sene önce %40'tı. Şimdi %15'e kadar indi.
Hı.
Belki bundan 10 sene sonra bu programı yaptığımızda diyeceğiz ki sebepsiz kısırlık olmayacak.
İnşallah.
Çünkü biz artık moleküler düzeyde her şeyi biliyor olacağız. İşte yumurtayı beğenmedi veya spermi beğenmedi, vücut kabul etmedi vesaire diyeceğiz.
Hı hı, doğru.
Şimdi eğer bir sebep bulamıyorsak psikolojiktir bu diyoruz, rahatlıyoruz.
Ha, bir de o var, evet.
Evet.
Peki ilaçsız tüp bebek tedavisinden de bahsettiniz de mesela avantajları ve dezavantajları kimler ve kimlere uygulanıyor ilaçsız tüp bebek tedavisi?
Şimdi ilaçsızın da değişik modelleri var. Şöyle <laughs> anlatayım. Birisi demin anlattığım, hiç ilaç vermeden yumurtayı olgunlaştırmadan alıyoruz.
Hı.
Daha sonra dışarıda olgunlaştırıyoruz. Bu özellikle iki cins hasta grubunda önemli. Bir tanesi demin anlattığım polikistik yumurtalı, yani yumurtasında çok fazla yumurta olan fakat yumurtlayamayan hastalar için önemli. Bir de kanser hastalarında bazen tedaviden önce yumurtayı dondurup saklama şansımız oluyor. Çünkü kanser hastası genç yaşta, bir diyelim ki 20 yaşında bir kızcağız, %80 ihtimalle kanserden kurtuluyor. Fakat gördüğü tedavi, bu ilaç tedavisi de olabilir, ışın tedavisi de olabilir, maalesef yumurtalarını öldürüyor. Ve bir kadın hiçbir zaman yeni bir yumurta üretmez.
Hı.
Doğduğunda bir depo vardır. O depoyu harcar harcar harcar, günün birinde biter, menopoza girer. Eğer bu depoyu kanser ilaçları bitirirse o kadıncağız kanserden kurtuluyor ama anne olma şansını da yitiriyor.
Hı.
Dolayısıyla biz o insanlara diyoruz ki gelin sizin yumurtalarınızı donduralım. Kanserden kurtulduğunuzda ileride evlendiniz, çocuk istiyorsunuz, o yumurtalarla sizi çocuk sahibi yapabiliriz.
Hı.
Bu tedavilerde orada çünkü zaman aralığı çok dar. Yani kanser teşhis edildikten sonra bir an önce tedaviye başlamak gerekiyor.
Doğru.
Dolayısıyla yumurtanın olgunlaşmasını bekleyecek zamanımız olmuyor.
Çünkü hani öğrendikten sonra da hemen bir kemoterapi başlayacağı için değil mi? Onlara uygulanmalı.
Evet, evet. Yani bize 1-2 gün vakit verirler ise o 1-2 günde yumurtaları topluyoruz, dışarıda olgunlaştırıp donduruyoruz.
Hı hı.
Bir de diğer bir yöntem var. Ona biz doğal tüp bebek diyoruz. Doğal tüp bebeğin de temeli şu: her kadın her adet döneminde normalde normal adet görenler bir tane yumurta üretir.
Hı.
O bir tane yumurtayla tüp bebek yapıyoruz. Bunda da ilaç kullanmıyoruz. Daha doğrusu şöyle, sadece hap kullanıyoruz. Normalde tüp bebek tedavisi biliyorsunuz aşağı yukarı 15 gün sürüyor ve aşağı yukarı 30-40 tane iğne yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Genellikle kendinize yapıyorsunuz.
Hı.
Teknoloji bu kadar ilerledi ama o iğneleri oluyorsunuz gene de.
Hı.
Bir de arada sırada yani 2-3 seferde kan vermek var. Yani biraz kadınlar açısından hafif zahmetli.
Zahmetli bir iş. Hı.
Çok da zahmetli demeyelim. Herkes vazgeçer <laughs> tedavi olmaktan.
<laughs> Yok yok. Yani sonunda çocuk sahibi olmak olunca bunlar tabii çok küçük ayrıntılar.
Tabii ki yani tabii ki. Onun için bu doğal tüp bebekte sadece hapla yapıldığı için bazı hastalarımız tercih ediyor. İlaçların yan etkisinden kurtulmuş oluyorlar. Tedavi maliyetleri düşmüş oluyor. Bu da özellikle şu son yönetmelikten sonra, çünkü zaten bir tane embriyo transfer edebiliyoruz. O bir tane embriyoyu da zaten doğal tüp bebekte elde edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, bir seyircimizin sorusu varmış. Merhaba.
Alo.
Nasılsınız Filiz Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sorunuzu alabilir miyiz?
Hemen. Benim eşim 2009 Temmuz ayında varikozel ameliyatı oldu.
Evet.
Ama biz iyi bir sonuç elde edemedik bu ameliyattan.
Evet. Evet.
Aşılama önerir misiniz? Benim eşimde şey var. İleri hareketlerinde problem var. %10.
%10, evet.
Evet. Yani aşılama mı önerirsiniz? Direkt tüp bebek mi önerirsiniz?
Eğer ileri hareketliniz %10'sa aşılama önermem. Çünkü aşılamadaki tedavi prensibi şudur. Spermler alınır, bir laboratuvar işleminden geçirilir ve konsantre bir şekilde, yani sayısal yoğunluğu fazla olacak şekilde rahmin içine verilir. Fakat hareketliliği azsa, çünkü yumurtayı gidip kendisinin bulup döllemesi gerekiyor yine.
Hı.
Hareketliliği azsa aşılamadaki başarı %10'ların altında olacaktır. Hiçbir şey yapmasa da hastamız, yani aşılama tedavisi yapmasa da yine o kadar şansı vardır kendi kendine gebe kalmak adına. Dolayısıyla herhangi bir tedavi düşünüyorsanız tüp bebek yapmanızı öneririm. Veyahut tüp bebek yapmadan biraz daha deneyin derim.
Hı hı. Peki yumurta toplama işlemi ağrılı bir işlem midir?
Değildir çünkü hasta uyur.
Kadınlar için.
Uyuyan hasta <laughs> ağrı hissetmez.
Peki şey tamamen mi uyuyor yoksa lokal mi?
Tabii tamamen uyuyor. Yani şimdi bizim yaptığımız işlemde bir tek yumurta toplama işleminde ağrı vardır.
Hı hı.
Ve bunun hastanın tamamen uyuması hastanın konforu açısından çok önemlidir.
Ama sanıyorum böyle çok kısa süreli bir uyuma süreleri değil mi?
5 dakika.
5 dakika.
5 dakika. Ve hafif bir ilaç vererek, yani ilaç verdiğimizde direkt uyur, kestiğimizde de direkt uyanır.
Hı. Yüksek dozda değil de. Uyanınca toplama tamam.
Yani genel bir anestezi gibi değildir.
Hı hı.
Ama çok hafiftir. Ama o sırada hastanın ağrı çekmemesi bizim için önemlidir. Yani yaptığımız her türlü işlemde tedavi başarısız olabilir, her şey olabilir ama hastanın ağrı çekmemesi bizim için çok önemli.
En az indirme. Doğru, çünkü bu tekrarlanabilir değil mi? O yani aynı acıları, ağrıları çekerse bu sefer kişi. Hani aynısı.
Tabii ki, tabii ki. Yani ağrı kötü bir deneyimdir ve insanlar da birbirlerine çok rahat anlatırlar bunu. Yani gittim de ben o ağrıttılar, acıttılar, işte 2 saat ameliyathanede kaldım, şöyle oldu, böyle oldu diye.
Hı.
Dolayısıyla yani hastalarımıza, bu benim Almanya'dan gelen bir alışkanlığım. Almanya'da kanser hastalarına dahi biz bunu derdik. Yani hastalıktan sizi kurtaramayabiliriz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama tek garanti edeceğimiz şey hiçbir zaman ağrı çekmeyeceğinizdir. Mesela doğumda da Almanya'da çoğu normal doğum yapılır ama hiçbir hasta ağrı çekmezdi.
Hı, ne kadar güzel. Peki bu dondurulan embriyolar ne kadar süreyle saklanabiliyor?
Şimdi Türkiye'de bunu düzenleyen yasa 5 seneye izin veriyor. Bir istisna olmadıkça 5 sene boyunca dondurduğumuz embriyoları saklayabiliyoruz. Teknolojik olarak daha uzun süre de saklayabilirsiniz. Yani 30 sene de saklayabilirsiniz.
Ama kanunen böyle bir şey var.
Kanunen böyle bir şey. İstisnalar yine kanunda yazıyor. İstisnalar olabilir. Ne bileyim ben, eşiniz atıyorum cezaevine girmiştir. Onun cezaevinden çıkmasını beklersiniz. Yani kanun koyucu bu tip ayrıntıları da düşünmüş.
Hı. Hı. Hı hı.
İki tane nokta var ki bu embriyoları kullanmasına izin vermiyoruz hastaların. Yine kanunda yazan şey. Bir tanesi boşanıldığı takdirde.
Hı hı.
İkincisi de eşlerden bir tanesi vefat ettiği takdirde.
Hı hı.
Yani erkek vefat ettiğinde siz gidip de siz ve eşinize ait olan embriyoyu ben almak istiyorum diyemiyorsunuz. Yani embriyo miras kalmıyor.
Hı.
Sonuçta onları yine Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde olmak üzere biz atmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Bir de bu verilen hormonlara karşı hassasiyet gösteren kadınlara farklı bir tedavi yöntemi uygulanabiliyor mu?
Tabii ki uygulanabiliyor. Hormon dışı ilaçlar var yine yumurtalıkları geliştiren. Özellikle yine bir örnek vereyim. Diyelim ki meme kanseri hastasısınız veyahut ailenizde meme kanseri sıklığı çok yüksek ve sizin çocuğunuz olmuyor. Verdiğimiz ilaçlar meme kanseri yapmaz ama olan bir meme kanserini azdırabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla da biz bu hastalarda özellikle farklı bir ilaç deniyoruz. O ilaç da yine yumurtalığa iyi geliyor fakat hormon içeren bir ilaç değil. Doğal tüp bebek tedavisinde de aynı ilacı kullanıyoruz.
Dolayısıyla hem doğal tüp bebek tedavisinde hem de herhangi bir şekilde hormon alamayacak olan, yani hormon vücuduna zarar verecek olan hastalara uygulayabildiğimiz bir alternatifimiz var tabii ki.
Hı hı. Peki ilk sonuçta mesela başarı elde edilemedi. Kaç kere daha uygulamak için şansı vardır bir kadının?
Pratik anlamda sonsuz.
Hı.
Yani şöyle söyleyeyim, hastaların manevi gücü yettiği sürece bunu uygulayabilirler. Benim en sabırlı vakam yine Almanya'da bir kadıncağızdı, hep anlatırım.
Hı hı.
11. de gebe kaldıydı kadın.
Oo.
Evet, 1, 2, 3 dedi ki ben yapacağım. Yani hepsinde hormon aldı.
Hepsinde hormon aldı mı yoksa başka bir?
Hep, o zaman yoktu bu teknolojiler.
Oo.
Yani bundan ben 10 sene öncesine anlatıyorum. 4-5 kere bizim üniversitede yaptıydı. Daha sonra gitti 3-5 kere farklı yerde yaptı. Sonra tekrar bize geldi. 11. de gebe kaldı. Şu anda bir kız çocuğu var. O en sabırlı hastamızdı.
Ay. İleride çok hikaye var anlatacak çocuğuna.
Yani şey yapacak, pes edecek bir sayı yok. Yani tamam artık bundan sonra olmaz diyebileceğimiz bir sayı yok. Onun için genellikle çiftlerin biraz çocuk isteğiyle doğru orantılı.
Hı.
Kimi çift, yani ben şöyle de çiftler biliyorum.
Azimli olması.
Biz bir kere deneyeceğiz, olmazsa artık evlat edineceğiz veyahut çocuksuz bir hayatı tercih edeceğiz diye.
Ha. Hı.
Biraz o çiftin çocuk isteğiyle doğru orantılı.
İsteğiyle bağlı. Peki bir izleyicimizin sorusu var yine.
Tabii ki.
Merhaba.
Alo, merhaba.
Merhaba, nasılsınız Özlem Hanım?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun sorunuzu alalım.
Benim sorum, 29 yaşındayım ve 3 kere mikroenjeksiyon denedik.
Evet.
Maalesef tutmadı.
Evet.
İkincide tuttu ama bir ay sonra düştü.
Evet.
Şimdi benim için de şöyle sormak istiyorum. Adet düzenim artık 3 güne düştü ve ben bundan çok korkuyorum. Yani benim için ne önerebiliyorsunuz?
Adet düzeni neye düşmüş anlamadım.
Adet düzeni neye düştü Özlem Hanım?
Ya artık 3 gün olabiliyorum ve gittiğim zaman yumurtalarının çok az çalıştığını söylüyorlar.
Ya, 3 gün olabiliyormuş.
Ama benimki erkek, yani eşimin spermleri çok düşük. Bu yüzden tüp bebeği önermişlerdi ve sürprizle karşılaştık. Benim de yumurtalarım çok az çalıştığı söylendi.
Şimdi birkaç tane şey söyleyeyim.
Yani ne öneriyorsunuz?
Bir tanesi adetinizin 3 güne düşmesi gerçekten büyük bir problem değil. Yani normal sınırlar içindedir 3 gün adet görmek. İkincisi yumurtalık düzenli olarak kontrol edilmeli. Yani her adet döneminde, çünkü bu adet döneminde zayıf reaksiyon verebilir. Ertesi adet döneminde harikalar yaratabilir. Yani yumurtalık biraz aydan aya değişen çalışma şevki olan bir organdır.
Hmm. Hmm.
Yani bu adette size ultrason yaptık. Bu adette bir iki tane yumurtanız görünüyor. Demek ki iyi değil demek hep böyle olacak anlamı taşımaz. Yaşınız bu konuda zaten çok büyük bir avantaj. 29'du hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla endişelenecek bir şeyiniz yok bence. Birazcık dinlendikten sonra eşinizden dolayı tabii ki tekrar mikroenjeksiyon yaptırmanızı öneririm ben.
Hmm. Peki başarısız olan bir tüp bebek uygulamasından bir sonraki arasında ne kadar zaman farkı olması gerekiyor?
Normal klasik ilaçlı bir tüp bebek yaptığımızda en az 2 ay hastaya müsaade ediyoruz.
Hı hı.
Ama doğal tüp bebek yaptığımızda ilaç yüklemesi olmadığı için her ay arka arkaya yapabilirler. O da bir diğer avantajı esasında. Yani olaydan soğumamak da lazım.
Hı hı.
Arka arkaya yapıyorlar. Yani bir 3 aylık bir dilim önlerine aldıklarında yani toplamda aşağı yukarı %80'lik bir gebelik şansı var. Kimisi birincide, kimisi üçüncüde gebe kalıyor ama toplamda yani 10 hastanın 8'ini mutlu edebiliyoruz en azından.
Hı hı. Hı hı. Peki uzun dönem uygulandığında yan etkileri var mı hanımlara daha çok diyeyim?
Bu konuda yapılmış ciddi araştırmalar var. Çünkü dediğim gibi 78'den beri yapıyoruz. Aşağı yukarı 5 milyonun üzerinde sanıyorum doğmuş olan tüp bebek var tüm dünyada. Uzun süreli etkilerine baktığımızda gerçekten mesela ilk şüphelendiğimiz şey, acaba ilaç veriyoruz yumurtalık kanseri artıyor mu bu hastalarda idi. Hayır değil. Yani bugüne kadarki yapılan araştırmalar bunu negatiflemiş durumda. İkinci endişemiz de acaba yumurtaları biz çok harcatıyoruz, erken menopoza mı girer bu kadınlardı?
Hı hı.
Bu da doğru değil. Çünkü zaten ölecek olan yumurtaları biz ilaçla yaşatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla olan depoyu çabuk bitirmek gibi bir tedavinin zorluğu yok.
Hı hı.
Yani şu ana kadar kadının sağlığı açısından herhangi